Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Erencan'la arabalarıyla oyun oynayacağız. Dur anneciğim, ben sana veririm. Suda oyun oynayacağız değil mi Eren? Lütfen kanalımıza abone olunuz. Evet. Hangi arabayla oynayalım beyefendi?
E.
Maviyi koyduk suya. Ay. Oo. Sarı araba bende Eren, sarı araba.
K.
Oo. Aa. Kırmızı araba.
B B
Bıcı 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 bıcı. <laughs> Siyah araba.
B
Arabaların çok güzelmiş. Çok güzel arabaların var senin.
B B B
Bebeği bıcı bıcı mı yaptırıyorsun? Gri araba. Turuncu araba.
B B
Ah, düştü araba Eren. Anam, arabalar düşüyor suyun içine tek tek.
An
Yeşil araba. Bakalım. Beyaz ve kırmızı arabamız. Suyun içine mi attın onları? Ne yapalım? Suyun içinde biraz oynayalım mı Eren? Tamam. Oynayalım. Bebek de suyun içinde yüzüyormuş bak. <laughs> Anne bebeği yıkıyor Eren. Aa, sen mi yıkayacaksın? Bak, suyun içinde arabayı görüyor musun?
What and do what and do what and do.
Turuncu araba. <laughs> Sendeki gri araba Eren. Güzel mi? Tut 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 tut.
Baby odo, baby odo, baby odo, baby odo, baby odo,
Hoppala. Suyumuz çok mu oldu?
odo.
Suyumuz çok mu oldu Eren? Dur. Tamam, bunu da boşaltalım o zaman. Hazır mısın? Boşaltıyoruz. Oo. <laughs> Bitti. Arabalar nerede? Çıkaralım arabaları tek tek içinden, olur mu? Sen bana ver arabaları. Oo, kırmızı araba.
Anne,
Köpüklü kırmızı araba.
odu
Evet. Değil anneciğim, köpüklü bu sadece. Başka?
Dede.
Hayır, turuncu araba.
Yeah.
Evet, turuncu arabamız.
Adi.
Nereye gitti?
Adi.
<laughs> Burnunu köpük yaptım senin, nereye? <laughs> Ver bakalım araba bana.
Abu.
Ay köpük yaptı Eren benim burnumu. <laughs> Hayır, ağzımıza sürmeyelim anneciğim. Ağza sürülmez, yapma öyle, tamam mı? Ve ben kırmızı bir araba çıkardım Eren. Bak. Bak görüyor musun? Kırmızı bir araba var burada.
But
Hayır, siyah değil o, gri anneciğim. Gri araba göster sen de kameraya. Gri. Mis.
Dodi.
Çok güzel değil mi? Bak ben 3 tane araba çıkardım. Sen kaç tane araba çıkardın? Bak 3 tane araba. Dökeyim. Tamam, hadi dökelim. Tamam bak, arabaları toplayacağız. Sonra bitti. Ah, elim köpük oldu. Evet anneciğim. Hop, bakalım hangi araba gelecek benim elime. Oo, sarı bir araba. Ve değil anneciğim, köpük o. Hangi renk o?
Mommy.
Evet, mavi araba. Bendeki sarı. Buraya koyalım sarı arabayı. Hop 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 hop. Aa, ben alacaktım Eren. Bak, burada da bir siyah araba. Mavi sandım ama siyah bir araba var burada Eren. Hop.
Ooh.
Bu da burada kalsın.
Okay.
Kırmızı araba. Elin sabun oldu anneciğim. Bak bu da kırmızı. Kırmızı.
Mommy.
Evet.
And
Burada 3 tane var. Bunlar benim arabalarım ama anneciğim. <laughs> Tamam, bu son, tamam mı? Dur. Şunu şöyle yapalım biz en iyisi. Arabalarımız da gözüksün. Oo, ben aldım.
oh,
Yeşil bir araba geldi bana.
Mom.
Sen aldın. Tamam. Ve beyaz araba. Bak ben beyaz arabayı buraya koydum. Sen de buraya koyar mısın yeşil arabayı anneciğim? Niye koymuyorsun? Arabalar güzel gözüksün ama Eren. Bak gri arabayı da aldım. Gri araba. Hop. Sarı arabamız. Sabun, evet sabun oldu. Hop. Kırmızı araba. Hayır anneciğim yapma öyle. Sabun ağzına sürme. Burada da kırmızı araba var. Mavi arabayı da çıkardım. Tamam. En son bebeğimizi yıkayalım. Hop.
Bebe gitti. Evet. Arabalarımızı çıkardık anneciğim.
Baby.
Şimdi bebeğimizi de yıkayalım mı? Yıka bakalım bebeği nasıl yıkayacağım?
Mi odu. Mi odu.
Hayır anneciğim, öyle bir şey olur mu? Yıkayalım bebeği.
Mi odu.
Kafasını yıkayalım, kollarını yıkayalım, ellerini yıkayalım. Yıka bakalım. Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı yaptırdın mı?
Hoppa.
Aa, araba da burada.
Ay.
Yeşil araba. Sular akıyor, gördün mü Eren? Çünkü suyun içinden çıktı. Ya. Evet arkadaşlar, biz Erencan'la oyunumuza devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Erencan bay bay yapar mısın arkadaşlarına? Bay bay.
Babam.